Arkadaşlar bugün mezarlık açıp dünyanın en zengin insanı olmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Bak bak bak, Pive ve Tekzan'da mezarlığı ta şuralarda. Neyse şimdi arkadaşlar şuradan para toplayıcımızı aldık. Aa, buradan da ödülümüzü alalım. Vallahi 50.000 aldım arkadaşlar. Gruba katıldım, like attım falan oyuna. Neyse şimdi of, iki kat para en sevdiğim ya, en sevdiğim. Şöyle iki kat paramızı bir alalım arkadaşlar, güzel güzel ya. Şimdi şöyle aldık, vallahi süper. Aa, bu ne lan? Aa, sarmaşıkları satabiliyoruz. Vallahi sattım arkadaşlar. Şimdi şuradan içeriye giriyoruz. Bu ne lan? Allah, vallahi buraya mezar koydum. Oğlum kim lan bu? Allah. Vallahi Kaan diye birisi arkadaşlar. El Fatiha, ruhuna El Fatiha kardeş. Şimdi bu ne lan? Aa, kutu geldi elimize. Ana, istediğimiz yere koyacağız bunu. Aa, tamam arkadaşlar. Bir dakika, buraya mezarlarımızı koyuyoruz. Tamam süper. Aa, zombi geldi. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Şuralar falan da biz bir temizleyelim arkadaşlar. Aa, bu şu anda bize dakikada 600 para getiriyor ve bunu yükseltebiliyoruz. Oha, şu an 1500'e çıktı. Çok iyi. Bir daha yükselttim, 3000'e çıktı. Yuh, süper. Şimdi buradan da paramızı alabiliyoruz. Süper be, harika. O ne lan? Ana, birisi geliyor. Gel kardeşim gel. Herhalde arkadaşlar ziyarete geldi. Gel, giriş ücreti yalnız 4000 dolar. <laughs> Parayı ver lan. Oğlum 4000 mi ver? Ana geldi vallahi arkadaşlar be. <laughs> Ağlıyor. Ağla ağla. Ağla. Üzülme. Bu ne lan? Ana. Lan ne yapıyor bu? Lan mezarı kazıyor adam. Hoş lan. Oğlum adamın mezarını kazdı. La ölüsüne saygın olsun. Vallahi hırsız geldi arkadaşlar. Mezar hırsızları be. Allah'ın belaları. Ana bir dakika. Buraya da mezar koyabiliyorum. Aa, koydum. Bak bak bak, yine hırsız geldi. Hoş lan. Vallahi Allah belanızı ya. Bir dakika şimdi arkadaşlar birazdan Tekza Pive'yi de ziyarete gideceğiz. Şimdi şuradan şöyle hemen bir geliştirelim burayı. Güzel güzel para alalım. Süper. Şimdi şuraları falan biz bir temizleyek ve hırsızlardan çok korkmaya başladım vallahi. Aa, yeni kat falan alabiliyoruz. Şuralar falan her yeri bir temizleyelim arkadaşlar. Vallahi leş gibi ya burası. Ağlayın be, ağlayın. <laughs> Ben de ağlayacağım. <laughs> Herhalde bu bayağı sevilen birisi arkadaşlar. Bayağı ağlayanı geldi. Ama bu mezara kimse gelmedi be. Nihat diye birisi. Tekzan ne yapıyorsun ya?
Aa, korkmadın mı?
Yo.
Oğlum zombi taklidi yapmıştım.
<laughs> Vallahi pek zombiye benzemedi. Biraz şey gibi oldu. Yani ne bileyim, deli gibi bir şey oldun oğlum ya.
Ne gibi oldu? <laughs> Harbi mi lan?
Ya Tekza sen burada beklesene, hırsız gelince söyle bana, tamam mı?
Olur olur, bekleyeyim. Bekçilik yapayım burada. Kaç para vereceksin?
Ya veririz ya bir şeyler. Şimdi arkadaşlar şuradan araba alıyorum be. Ve hazırsanız arabayı alıyorum. Cenaze arabası alıyorum. Oha çok iyi. Ve aldım. Vallahi aldım arkadaşlar. Oha Allah. Oo. <laughs> Tekza.
Oh, bu ne lan?
Bin lan, binebiliyor musun? Aha vallahi bindi.
Aa, bindim. Vallahi bindim.
Pive'nin yanına gideceğiz şimdi, tamam mı? Ama bir dakika.
Hadi gidelim.
Ya hırsız gelirse buraya? Oğlum cenaze var lan arkada.
Vallahi bilmiyorum ne yapacağız.
Vallahi cenaze arabası arkadaşlar resmen ya. Şimdi şuradan da bir kapı alayım. Oo, kapıyı açıp kapatabiliyoruz. Lamba falan aldım. Süper. Of, çok iyi para kazanmaya başladım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi buradan şöyle süs müs alabiliyoruz arkadaşlar. Süper.
Hırkız!
Ah, ne oldu?
Hırkız!
Hırsız.
Şaka şaka.
<laughs> <laughs> Şakacı seni ya oğlum. Bak harbi iyi bir şakacısın ha. Şimdi biz mezarlarımızı bir koymaya devam edelim arkadaşlar. Oo, şöyle geliştirelim bu mezarlar, çünkü geliştikçe arkadaşlar. Of bu oğlum mükemmel bir şey koydum lan buraya.
Oha.
Çok iyi.
Oğlum bu adam kalksa ben yatayım buraya ya.
<laughs> Vallahi ya bu ne oğlum, çok güzel.
Çok güzelmiş mezarı.
Şimdi şöyle arkadaşlar buraya geldik. Buraya da alet edevatlarımız falan koyuyoruz. Ne bulduysak alıyorum arkadaşlar. Neyse bir sürü paramız var ya. Oh.
Hırkız.
Oh.
Hırkız.
Oh, Allah belası. Gel lan buraya. Gel buraya. Bir dakika, merak ediyorum ne yapıyor bu şu anda?
Kazıyor.
Bir dakika vallahi bir bekleyelim arkadaşlar, ne olacak acaba? Kazıyor. Allah belası ya. Vallahi adamın kemiğini mi çalacak? Organ mafyası ne lan bu? Hala çalıyor.
Aa paran geliyor mu şu an?
Oğlum bilmiyorum, param mı alıyor bu acaba? Ulan Allah senin belanı versin. Gel lan buraya. Vallahi aldım arkadaşlar. Hop böyle pıt diye aldım. Şimdi şuraya bitkiler de koyduk. Vallahi Pive'nin yanına gidek ya. Bakalım Pive ne yapıyor?
Hadi gel.
Oh şuraya ibadetlerinizi yapın aslan kardeşlerim benim be.
Oo ben gidiyorum.
Aslanlarım benim.
Görüşürüz.
Nereye? Aa arabamı çaldı. Oğlum arabanın kilidi yok mu lan? Ana. Oh.
Emirhan alayım be.
Tekza mezarlara bak oğlum, bak bak.
Oo çok iyi lan.
Tabi oğlum hadi ver lan, ver aracımı ver ya.
Ya hadi gel gel hadi bin ya sen sür.
Gel bin. Atla güzelim, gel gezelim. Şimdi şuradan şöyle bir gidelim. Oğlum çok hızlı değil mi araç?
Harbi çok iyi lan araç.
Vallahi şimdi şuradan Pive'nin yanına gidiyoruz. Vallahi mezar arabasıyla gidiyoruz arkadaşlar. Olaya bakın ya.
Ne?
Pive. <laughs> Lan Pive.
Oğlum korkmasın bir şimdi.
Pip.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah!
Allah.
Oğlum mezarım lan, dua ediyordum mezarıma.
Adamın mezarına girdik. <laughs> Bir harbi dua ederken adam tam bismillah
Lan dur dur. Oğlum.
Oğlum düzgün sür.
diyordu ya. El Fatiha okuyacaktı. Gel gel pip pip.
Vallahi lan. Aha oğlum ne güzel. Aa, benim de mezarımı yapacağım. Bir durur musun? Bir dur, bir dur.
Vallahi ya dur dur dur. Ha, tamam.
Dur. Çekil bakayım, hadi bay bay.
Araç nasıl lan lan lan.
<laughs>
Oğlum gel lan buraya. Oha kaç tane mezarın var oğlum senin?
<chuckles> Benim çok ölüm var ya.
Senin harbi ölenin çok.
Biraz önce onlara dua ediyordum ya. Vallahi mekanları cennet olur inşallah.
Harbi tam
Amin.
bismillah dedi arkadaşlar, arabayla geldik ya. Neyse.
Para.
Hadi beyler görüşürüz o zaman.
Beni de alsana.
Ha beni de al, beni de al.
O lan indir in lan.
Biraz gezelim oğlum, güzel lan araç. Ha.
Ana. Bir dakika.
Lan binemiyorum.
Ya da yok ya, ben gelmiyorum ya. Ben dua edeceğim.
Hadi. Tekza binsene. Bir dakika, o ne?
İndim. Ne nerede?
Hop hadi görüşürüz.
Aa gel buraya.
Ben kaçar vallahi arkadaşlar, şuradan mezarımıza gidelim, işimize odaklanalım ya. Bir dakika, hırsız falan yok değil mi? Hırsız aralardan falan. Allah oğlum iki tane hırsız girmiş. Gel lan buraya Allah'ın belaları. Ne yapıyorsunuz lan siz mezarları adamların? Şimdi arkadaşlar biraz daha şöyle mezar oluşturalım ya. Bak bak bak, bir tane daha geldi. Lan gel buraya, ne istiyorsunuz adamlar mezarından? Şimdi şunu da şöyle arkadaşlar, of son seviye yaptık. Peki level 4 ne? Allah oğlum, oo son level yaptık. Çok iyi, çok süper arkadaşlar, harika. Şimdi bu ne lan? Ana, buraya da bir kulübe ekledik. Ne kulübesi lan bu? Ben burada yaşarım bu arada arkadaşlar. Şimdi bu oha, zombi geldi. Tövbe bismillah. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Aa arkadaşlar mezar bekçisi aldık lan biz şu anda. Vallahi artık zombiler falan, mezar hırsızları hiçbir şey yapamayacaklar be. Oh be. Vallahi bekçi aldık resmen arkadaşlar. Harika ilerliyoruz ya. Şimdi şuradan şöyle bir yaptık. Yalnız vallahi ben bir ürkmeye başladım arkadaşlar. Şimdi zombi falan gelmez değil mi lan bize? Ay ürktüm ha. Vallahi billahi ne yalan söyleyeyim, biraz Bir tık ürktüm arkadaşlar. Neyse, bekçimiz var ya. Bekçi beni korur herhalde. Bu ne? Buraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya da kilise ekliyoruz herhalde. Oğlum bu ne ya? Ne kilisesi ya? Oh lan bekçi! Bekçi koş bekçi! Lan geldi geldi, mezar hırsı geldi. Koş Allah'ın belası koş sen gelene kadar. Oo adam yedi yuttu burayı ya. Gel. Aha hadi bakalım ne yapacak. Oha vallahi gönderdi lan. Helal lan bekçi. Tamam, artık gözümüz arkada kalmayacak arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha mezar ekleyelim hemen. Oo buraya da ekledik. Şimdi arkadaşlar şöyle levelini arttırıyoruz. Oh be süper. Buraya bir sürü bir sürü mezar ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane de şuraya ekleyelim. Gelin abi, gel gel gel, mezarlara gel. Yeni yapıldı yeni. Ölülerimiz daha taze. Oğlum ben ne diyorum, tövbe tövbe, vallahi çarpılacağım ya. Gel abi, oğlum zombi gelmiş bekçi. Neyse sen gelene kadar ben yok ederim onu ya. Vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya. Yalnız arkadaşlar şuradan hızlı koşmayı almam lazım. Vallahi çok yavaş gidiyoruz ya. Şöyle hızlı koşma Game Pass'ini alıyoruz 100 Robux'a ve aldım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Vallahi o kadar Robux harcıyoruz ya. Bir like atın be. Çok mu zor lan bir like'a basmak? Neyse. Oha oğlum, oha uçuyoruz lan, çok hızlandık. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi şuradan bir kilisemize gidelim. Kilisemizi tamamlayalım. Şimdi buradan da Hristiyanlar ibadetlerini yapsın arkadaşlar. Yani herkesin ibadeti kendine, yapacak bir şey yok. Şimdi şöylemesine böyle açtık kiliseyi. Şurayı da açtık. Ama da pahalıymış ha. Vallahi buraya da sandalyeler koyduk. Buradan amen o amen o falan yaparlar herhalde. Şimdi şuradan of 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 çok güzel oğlum, mezarda da iyi para varmış ha vallahi mezarlıkta arkadaşlar. Bakayım, oh şöyle kilisemize gidiyoruz. Kilise merhabalar. Oh şöyle ne bulduysak alıyorum arkadaşlar. Fidan midan aldık. Aydınlatma da aldık, süper. Artık bekçimiz de var. Bekçimiz her yeri koruyacak be canım bekçim be. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 19 tane mezarım var şu anda. Lan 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 zombi geldi. Hoş lan. Evet hepsi de level 5 arkadaşlar. Son seviye ve bayağı talep gelmeye başladı. Vallahi arkadaşlar bayağı geldi şu anda ağlayanlar. Herkes yas tutuyor, strese girdim, bırakacağım ya bu mezarcılığı. Neyse şimdi şuradan biraz kilisemizi yapalım arkadaşlar. İnsanlar ibadet etsin biraz, yani dua etsinler. Şimdi şuraya da şöyle buradan ekledik, buradan da bunu ekledik. Piyano mu? Tövbe tövbe tövbe, piyano ne alaka? Ana buradan da rahip alabiliyoruz arkadaşlar ama Game Pass'le. Kaç Robux'la? 200 Robux. Çok merak ettim arkadaşlar, vallahi alıyorum. Ne kadar gerekli gereksiz Robux harcamaları varsa hepsini yapıyorum be. Ve aha aldım. Nerede lan rahip? Rahip. Lan dolandırıldım. Lan rahip yok. Aa geliyor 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 burada arkadaşlar. Vallahi çok korktum. Rahip git dua oku lan şunlara. Bir dakika, bu rahip ne işe yarıyor ki şimdi? Ana dua okuyor arkadaşlar. Ne okuyor? İncil mi okuyor? Ne okuyor lan o? Vay be vay vay vay. İyi iyi arkadaşlar. Vallahi ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama illaki yarıyordur yani bir şey. Of 170 bin param birikmiş. Oha çok iyi. Şimdi kilisemiz de bitti. Şimdi ne yapabiliriz? Böyle bakalım. Oha. Oha yeni mezar aldım lan. Oha, yeni mezar yapacağım arkadaşlar. Bir dakika şuradan yaptım.
Bir dakika, bu mezar farklı bir şey mi acaba? Şöyle bakalım bir. Yo, bu da aynı arkadaşlar. Tamam, hepsi aynı ya. Vay be. Neyse arkadaşlar, şimdi biz de ne yapalım biliyor musunuz? Buradaki tüm ağaçları falan yıkalım be. Hepsini yıkıyorum arkadaşlar. Şöyle tertemiz bir mezarlığımız olsun be. Birazdan da şöyle teyze ve Pive'nin yanına gitmek istiyorum arabayla. Sonuçta arabamız var. Keyfimiz rahat arkadaşlar. Şöyle bir arabayla gidelim. Ne yapıyorlar acaba? Vallahi çok merak ettim. Evet arkadaşlar, buradaki ağaçların çoğunu kaldırdım. Görmüş olduğunuz gibi bir şu taraf kaldı. Şimdi buradan çit alıyoruz. Of be. Vallahi arkadaşlar bayağı güzel oldu ha. İşte şu anda bir mezarlık havası verdi ya resmen. Şimdi başka neler alabiliyoruz? Şöyle bakalım. Vallahi bitti gibi arkadaşlar. Alınacak bir şey var mı? Aa, varmış varmış varmış. Oha. Bu ne lan, buradan lamba falan alıyoruz. Çit almaya devam ediyoruz. Oo, mezarlığın her tarafına çit alıyoruz. Oha. Tamam, alalım arkadaşlar, sıkıntı yok. Buraya da lamba alalım. Çit de aldık. Oh, bu ne? Oo, şimdi cenaze aracımızın garajını yapıyoruz be. Oğlum amma da pahalıymış ha. Vallahi oha. Yüz binlerce bir şey harcadık. Yuh. Ana, araba aldım. Oğlum golf arabası aldım lan Robux'suz. Ana vallahi boşuna Robux'lu araba aldık diyeceğim de arkadaşlar, bu arabanın da bir olayı farklı ya. Baksanıza, bu daha güzel ya. Of, çok iyi. Bir dakika, bir golf arabasını deneyeceğim. Ana vallahi çok güzel arkadaşlar. <laughs> Çok tatlılar. Ama baya yavaşmış arkadaşlar. Gel lan buraya araç. Allah vallahi oğlum ne oluyor? Bunun tekerleri bozuldu. Tövbe bismillah. Allah, ana takla attık vallahi arkadaşlar. Çok garip ya. Aa, bir tane daha araba aldım. Oha, 4 kişilik araba aldım. Bir dakika, Pive ve Tekze'yi almaya gidiyorum. Of, bu araba mükemmelmiş işte arkadaşlar ya. Baksanıza vallahi of, BMW gibi bir araç aldık, mükemmel. Pive, dari dari dari, yeni arabam nasıl?
Bismillah. Oha arabaya bak, bu ne lan?
Atla güzelim, gel gezelim, atla.
Dur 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 biniyorum.
Vallahi gidiyoruz arkadaşlar.
Allah.
Oo, sen mezarlığın da fena değilmiş.
Oğlum araba çok iyiymiş. Boş ver mezarlığı.
Tabii ya, bir dakika. Tekza, merhabalar, biz geldik.
Ne oldu lan? Oo! Oo, bu araç ne?
Bu ne?
Oha!
Gel gel.
Oğlum böyle mezarlık mı olur ya?
Lan.
Bu ne?
Lan ben varım burada. Allah Allah'ım günahlarımı affet. Beyler ölmüşüm ya lan ben. <laughs> Allah ben ne günah işledim de öldüm lan. Allah arkadaşlar. Oğlum göm lan şunu. Tekza göm lan beni.
Oh be, yeni aracını da çok dur gömeyim gömeyim.
Göm beni, göm, gel buraya gel. Gel boş ver beni gömmeyi, ben orada kalacağım. Ben uyuyacağım orada, bin. Of, bu araba 4 kişilik beyler, hadi bakalım.
Oğlum bu araç çok iyiymiş ya. Benim değil mi bu araç şimdi?
He tabi tabi. Pışık yağlı kay. Beyler sıkı tutunun.
Ben almadım mı?
Oo, Allah oğlum.
Ah!
Aa, kafa ah oğlum.
Bence kendi mezarımızı kazabiliriz artık şu anda.
Ah!
Sen kasaptan ehliyet falan almış olabilir misin?
Siz benim mezarlığa bir bakın.
Oha! Bu ne?
Hadi be, bu ne lan?
Bak bak, kilisemiz var, bak izle. Garajımız. Oğlum çekil be. Bir dakika, ben bir şuradan paramı toplayayım.
Oğlum çok iyi lan.
Bekleyin bekleyin, binin lütfen, binin.
Para, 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 para.
Bak bak bak, hemen para para para. Şimdi şuradan gidiyoruz ve beyler burada araba garajımız var.
Oo, oo.
Oy, in in in, şunu al, şunu al, şunu
Aa!
Bak bak bak.
al, şunu.
Şunu ben aldım, şunu ben aldım, şunu ben aldım.
Oh.
Oğlum onu dur, onu sen mi aldın? Şunu da ben alayım, bekle.
Şöyle kapakla kapatıyorum lan buraları.
Tamam şunu da ben alayım.
Lan ver lan araçları.
<chuckles> Sen. Aa arabam.
Aa!
Aldım ha.
Lan altımda
Araç gitti.
Tamam oğlum. Şimdi şuraya da arkadaşlar şundan ekledik.
<unintelligible>
Aha. Bitti mi lan? Bir dakika, ne kaldı? Oha. Vallahi arkadaşlar çöpe 40.000 harcadık ya az önce. İyi miyiz lan biz?
Yoksa bir tane daha araba mı alıyorsun?
Emirhan burada bir şeyler var.
Ne var? O oğlum bitmiyor. Vallahi bitmiyor arkadaşlar. Bir dakika, şuraya çit aldık. Buraya da lamba aldık. Aha. Bitti mi lan yoksa? Bir dakika. Şöyle bakalım. Yok, daha bitmemiş arkadaşlar herhalde. Ya galiba. Şöyle bakalım. Oo vallahi bitmemiş. Bir dakika. Şuradan şöyle para aldım beyler. Bir tane daha mezar aldım buraya. Of, param yetmiyor. Çok iyi.
Oğlum bende bundan bir tane var lan.
<laughs> Oğlum.
Bende de bir tane var.
Siz daha beyler bir tık fakirsiniz. Yapacak bir şey yok. Aha tamam, süper arkadaşlar.
Ha.
Vallahi harika yaptı. Oğlum bu da benim. Aa, EmirhanCTN yazıyor arkadaşlar.
Evet, bu da sensin.
Bu kim?
Aha.
<laughs> Şimdi şöyle arkadaşlar. Ve bitti mi lan? Ya bitti galiba.
Zombi.
Zombi!
Zombi?
Hırkız.
Zombi! Vurun şu zombiye.
Zombi?
Zombi yiyor.
Vur lan vur. Lan mezarcı.
Yiyor.
Oğlum bizim mezarcı herhalde bahçe süsü ya. Ve vallahi bitti arkadaşlar. Yemin ederim mezarlığımız bitmiş. Çok iyi be. Lan oğlum.
Lan git lan buradan.
Vallahi arkadaşlar harika bir mezarlık açtık. Şuraları da temizlemek istiyorum şöyle. Evet arkadaşlar, tertemiz bir alanımız oldu görmüş olduğunuz gibi beyler. Hadi gelin bir tur yapalım ya. Bir şehir turu yapalım. Binin.
Emirhan benim ayaklarım yok lan.
Ayakların. O ne lan?
Ayaksız kaldım.
<laughs> Vallahi ayaksız kalmış. Bin lan bin oğlum, yazıklar olsun, bu ne?
<chuckles>
Oğlum ikiniz de arkaya bindiniz.
Oh.
Bin lan öne birisi.
<chuckles> Oğlum şoför değil misin?
Şoför müyüm lan? Lan sus. <laughs> Allah Allah Allah. Vallahi al sana şoför.
Oh.
Ya şu arabayı ne olursun düzgün sür ya.
Emirhan. <laughs> Dur oğlum Emirhan kel olmuş baksana.
Lan oğlum lan.
<laughs> Saçı yok.
Gülmeyin lan. <laughs> Allah belanı. Oğlum denize
<laughs>
<laughs>
sürüyorum lan.
Aa, hayır, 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 hayır.
Bekle lan. <laughs> Bir anda ciddileşirsiniz böyle. Beyler durun, şehir turu yapacağız. Aa, oradan gidiliyor mu? Allah gidilmiyormuş.
Aa bu ne lan mağara?
Ah kafam.
Beyler ben bu taktiği TikTok'ta gördüm. Adam bir anda dönüp sürüyor. O be.
Vay be.
Ha valla.
Oy.
Şimdi şöyle gidiyoruz. Sür kaptan gidelim. Yalnız bu ne, her yerde mezarlık var da. Oo bu kimin? Ha bu bura Pive'nin. Burası da tezgahın. Oğlum Tegza, bu mezarlık ne lan?
Oh.
Oğlum çok kötü benim mezarlığım.
Ne kadar kötü.
Emirhan
Iy, iğrenç.
Oğlum insan burada ölmek bile istemez.
oğlum sen yatıyorsun lan.
Bu nasıl mezarlık lan?
Vallahi oğlum ben burada mesela ben kemiklerimin burada çürümesini istemezdim şahsen.
Oğlum sen yatıyorsun orada.
Sen de dönüp dolaşıp aynı yere gelme be. Allah Allah.
Vallahi ya şuradan bir gidelim arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Mezarlığımız da bittiğine göre sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz arkadaşlar. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Cerenimo.